Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Başlıyoruz şimdi bir haftalık bir Japonya tatili sonrası yine Kürkçü dükkanına geldik. Şimdi bu tatil bana çok şey kattı. Japon animeleri gibi ne bileyim işte yeşil saçlı gri yüzlü falan insanlar gördüm. Türkiye'de bilinen Toyota, Fuji gibi markaların kendi ülkesinde çok çok az kullanıldığını gördüm. Konuştuğum Japonlar veya Japonya'da yaşayan Türkler Toyota gibi dünya ünlü Japon markalarını Japonlar yurt dışı için yapar, kendileri kullanmaz dedi. Gerçekten hani Tokyo gibi böyle metropolde tamam dar sokaklar, o nedenle muhtemelen kağıt gibi ince küçük Daihatsu arabalar var mesela. Hani Toyota var ama yani 10 tane 20 tane Daihatsu ya da o tarz böyle Suzuki falan varsa bir tane Toyota var karşılığında. Yani oran gerçekten bu kadar. 90'lı çocuklar bilirler mesela, 90'lı yılların çocukları. Bir dönem Türkiye'de Japon Tsubasa çizgi filmi böyle acayip şeydi, böyle popülerdi falan. Ve o şimdi ama baktım Japonya'da bilen yok abi. Yani ben şu kanıya vardım bak, yaşadığın ülkede bir başka ülkenin markası, filmi her neyse o çok popüler diye o markanın geldiği ülkede de o markaya da çizgi filmin popüler olacağı anlamına gelmiyor. Bunu biraz şey gibi düşün bak şimdi. Araplara satılan ve çok popüler olan bir Türk dizisi düşün ama pekala Türkiye'de hiç bilinmeyen veya tutmamış bir dizi olabilir. Yani gerçekten bu böyle bir vizyon açtı. Bu arada şundan da bahsedeyim. Japonya'nın Taksim Meydanı gibi bir yeri olan Shinjuku metrosunda tam 150 tane çıkış varmış abi. Bir metro düşün, tamam mı? Taksim Meydanı'ndaki metro gibi düşün. 150 tane çıkışı var. Adamlar gerçekten yapmış ama gençler mesela mutlu değilmiş orada. Fırsatı bulan Amerika'ya kaçıyormuş. Deprem ülkesi olmasına rağmen bizim kaldığımız otel mesela 30 küsür katlıydı. Biz 23. katta kaldık. Bunlar küçük küçük notlarım ve Tokyo'da mesela bir vlog çektim. O vlog 20 bin izlendi ve çok teşekkür ediyorum. Ve orada dedik ki işte SEC olaylarından bahsettik. Vakit varken kaçın diyen SEC çalışanının cümlesini mesela gündeme getirdim. Bazı arkadaşlar izlemeden bam güm yorumlara dalmışlar. Ama başlığa yazdığım şeyler ya benim cümlelerim olur ya da işte önemli insanların cümleleri olur. Dikkat çekiyor başlıklar. Tamam, yalan değil ama içerisinde asla katiyen yalan bilgi barındırmaz. Başlığa ne yazıyorsam emin ol videonun içerisinde o vardır. Şimdi kankalar biz o Tokyo'dayken ne geldi? ABD enflasyonu geldi. Fed faizleri sabit bıraktı. Yok işte arkasından işte bayağı olaylar mı olaylar, BlackRock ETF mi geliyor yoksa Trust mı geliyor? Bundan bahsedeceğim. Şimdi piyasada nasıl pozisyon almamız lazım? Altcoin'ler ölecek mi yoksa risk alıp altcoin sepeti yapmalı mıyız? Hepsini masaya yatıracağız. Başlarken tabii ki de kanala abone ol, like tuşu da bas, evet. Ve abone değilsen tabii ki de yani abone ol artık, yorumlarını yaz. Şimdi welcome on board, bam bam başlıyoruz. Öncelikle her şey pozitifken, kimileri resesyon çığırtkanlığı yaparken biz burada uzun zamandır en az 2 aydır ne diyorduk? ABD resesyona girmeden enflasyonu halledecek. Bunu söylüyorduk. Doğru yoldayız. Güzel. Aynen devam. Peki şimdi ABD enflasyonu 4.1 hedeflenirken 4.0'a gelmiş ve otoritelerce ABD enflasyon problemini halletti diye bakılırken ABD enflasyon girdabından çıkıyor diye bakılırken üstüne üstlük bir de Fed faizleri sabit bırakırken ne oluyor peki? Bitcoin ve altcoin'ler sert düşmeye başladılar. Bunun aslında iki tane sebebi var kanka. Birincisi Fed faizleri sabit bıraktı. Eyvallah ama hani enflasyonun peşini bırakmaya hiç niyetli değil. Bu sefer hani sabit bırakıyoruz diyor ama bak diyor bu hani biz diyor normalde hani işte bu yıl iki tane daha geliyor diyor bak hani tamam mı? Yani bu yıl iki tane daha yolda diyor. Normalde bir sabit bırakılan bir faiz oranı karşısında Bitcoin'in en az 27 bin 28 bin doları yükselmesini görmemiz gerekirdi. Ve ne oldu? Böyle olmadı. Ama ne oldu? Mesela stock market yürüdü gitti. Stock market direkt yükselişe geçti. Tabii Fed burada 2023 yılı içerisinde dedim ya iki tane faiz artışını daha çakacağım diyerek aslında oluşabilecek rally'nin önüne geçti. Çünkü erken rally demek paranın daha enflasyon işi %2'lere kadar düşmemişken sağa sola saçılması demek. Fed'in rotasyondan kopması demek. Erken rally demek enflasyon demek. Bu erken rally'ye de sakin olun bu sene iki tane daha faiz artışını çakacağız diyerek aslında engel oldular. Görüyorsun bu sene iki tane daha gelecek diyor. Engel oldu çünkü Ocak ayından beri ortaya koyduğumuz yol haritası rotasyon kusursuz şekilde devam ediyor. Asıl yükseliş Fed'in faiz düşürme yani pivot dediğimiz tam tersi dönüş yapma söylentisiyle geleceğini de Fed bildiği için şu an erken rally falan istemiyor. Bak rally'ye yani mega boğanın gelebileceğini kendileri de biliyorlar ama erken gelsin istemiyorlar. Erken rally'ye engel olsa da teknik olarak Fed'in enflasyonu hallettiği bir dünyada Bitcoin ve altcoin'lerin yani en azından düşmemesi lazım değil mi? Demin dediğim gibi 27-28 bin dolarlara Bitcoin'in çok çok rahat yükselmesi gerekiyordu. İşte burada devreye ne girdi? SEC ve Gary Gensler'ın işte planı devreye girdi. Yani benzerini FTX olayını gördüğümüz üzere kriptolardaki ekstra baskı meyvesini verdi. Ve para girişi olmadı. Hatta Bitcoin'i 25 bin dolarlara kadar getirdi, düşürdü, düşürdü. Fakat burada işte akıllı paranın takip edeceği çok önemli bir patika var. Bu patikayı çok iyi bilmemiz lazım. İzlemeye devam et. Az sonra bahsedeceğim. Evet kankalar, kanala abone ol, like tuşuna basmaya sakın ara verme. Devam devam. Şimdi bak en az 2 aydır iddia ettiğim üzere ABD FTX borsasını yeniden başlatacağını ben öngörüyorum. ABD kriptonun Silikon Vadisi olma ihtimalini asla kaçırmak istemeyecek ve bunun da sadece Ripple XRP'ye sahip bir kripto ABD ekonomisinden geçemeyeceğini çok iyi biliyor. Sürekli büyüyecek sıcak kripto borsalarına sahip olması gerektiğini çok iyi biliyor. Zaten ABD FTX'in patlamasından dolayı Binance'i suçlu bulduğunu kongrede sanırım bizzat kendileri söylemişti. Dolayısıyla hani Binance CEO'su da CZ'nin çok yeni attığı tweet'e göre Binance büyük çoğunlukta FTT tutmaya devam ediyor tweet'i var mesela burada. Çok yeni bir tweet bu. Ve İşte burada Bitcoin ve BNB satmadı diyor. Ama burada şunu şöyle söylemek çok yanlış olur. Mesela işte biz o dönem FTT satmadık demiyor mesela burada. Yani burada hani hala bizim FTT'miz var diyor ama sattı o dönem, biliyoruz yani. Peki bunları konuşuyoruz. Peki akıllı para neyi takip edecek, değil mi? Anlattıklarım elbette bir yatırım tavsiyesi değil ama ben sana söyleyeyim. ABD kripto regülasyonlarının peşini bırakmazken kripto mega boğa sezonu eğer SEC işi halledilmeden gelirse, bak buraya çok dikkat et. Eğer SEC işi halledilmeden gelirse, bak ekrana veriyorum. 1. Solana, ADA, Matic, Phil, Sand, IXS, CHZ, Flow, ICP, Near, VX, VGX, Dash ve Nexo, bu coinlere Mega Boğa çok çok büyük ihtimalle gelmeyecek. Bak bu SEC'nin menkul kıymet işi erkenden çözülürse Mega Boğa'yı bunlar da yaşayabilir ama çözülmeden Mega Boğa'ya girersek bu coinler Mega Boğa'ya muhtemelen girmez. Çünkü aynı hikayeyi biz nerede gördük? Ripple XRP'de gördük. Akıllı para buraya girmez, bu bir. İkincisi, Fed rally'e engel olamayacak. Çünkü bugüne kadar para birçok yerden çıktı. Gayrimenkulden, işte borsadan, kriptodan, Bitcoin'den çıktı. Nerede toplandı? Dolarda toplandı. Doların verdiği yüksek ve garanti faiz gelir nedeniyle içeride dolarda şu an çok büyük para var. Fakat Ocak ayından beri çizdiğimiz rotasyonda da söylediğimiz üzere Fed faiz düşüşü yapma söylentisi gelince, tamam mı? Ne olacak? Düğmeye basılacak ve ilk mega rally'yi orada yaşayabiliriz. Arkasından evet, Fed gerçekten faizleri düşürünce bir anda piyasalardaki oluşacak olan o, bir saniye şunu bir ayarlayayım, bir dakika. Evet. Geldim. Evet, şimdi Fed gerçekten faizleri düşürünce bir anda piyasalara sert düşüş gelecek. Herkes ve özellikle piyasanın acemileri o zaman diyecek ki ne oluyor lan diyecek. Fed faizleri düşürdüyse neden yükselmiyor lan bunlar diyecek. Ama bilemeyecekler ki söylenti bitti, gerçeğe dönüştü, hikaye bitti, söz kesildi, düğün geldi yani. Ama arkasından dolardaki yüksek faiz cazibesi bittiği için bir yandan da Bitcoin halvingi ile iş birleşeceği için asıl mega boğa yükselişlerinin başladığı bir sürece girebiliriz. Ben bunu düşünüyorum, uzun zamandır söylüyorum. Yani bir sonraki cycle'da Bitcoin'i 100 bin, 120 bin bandında görebiliriz. 120 bin dolar bandında. Ayı sezonunda, bir sonraki ayı sezonu geldiğinde de diplerimiz 30 bin dolar bölgeleri olabilir. Peki yeni bir mega boğaya kadar enseyi karartmalı mıyız? Yani hani şurada söylediğim üzere yani takdir edersen asla katiyen böyle bir şey yapmayalım. Çünkü bunu bilenler manipülasyon yapacaklar. Yani bu enseyi karartacak yatırımcıları bilenler, daha doğrusu kararttırmaya çalışacaklar. Moralleri bozacaklar, bozuyorlar da zaten. Manipülasyon yapacaklar. İnsanların tüm kriptoları satmasını isteyecekler. Özellikle de başta saçma sapan şekilde sağdan soldan duyduğuyla all in, yani tüm parasıyla langır lungur kriptoya girenler bu süreçte daha çok korkacak. Bak şimdi sen şimdi Mesela bugün bir para soktun, Bitcoin aldın ya da altcoin'lerle sağdan soldan duyduğunda araştırmasını yapmadan, belli bir dayanağı olmadan altcoin aldın, bir sepet yaptın. Şimdi böyle yaptığın zaman ilk başta bir şey olmayabilir ama oluşacak ilk dalgada ufak bir düşüşlerle hemen arkanda bir dayanak olmayacağı için ya satacaksın ya panik yapacaksın. Dolayısıyla herkesi korkutup ne yapacaklar? Sattırıp çıkarmaya çalışacaklar. Muhtemelen Mega Rally'de de işte onlar tepeden alacaklar. Yani dayanağı olan, belli bir geçmişi olan, işte belli bir hani altcoin, geçen bir video yaptım Japonya'ya gitmeden önce. Orada bir altcoin ya da bir kripto sepeti nasıl olmalı ondan bahsettim. Kanalda ilk 3 video öncesinde falan. Yani başta yaptığın zaman gerçekten bunun faydasını sadece para kazanmada değil, olası bir sert düşüşlerde de çok iyi görüyorsun. Diyorsun ki oğlum benim hani dayanağım sağlam diyorsun. Tabii ki risk var. Risksiz bir piyasa yok. Adımını attığın risk geliyor ama en azından hani sağdan soldan duyduğunda değil. Yani ben hep şunu söylüyorum abi. Hata yapacaksan da kendi hatan olsun. Başkasının hatasını çekme. Evet kankalar, devam ediyoruz. Peki. SEC'nin menkul kıymeti olarak gördüğü coinler arasında mesela bende ADA var, Matic var, Flow var, Near var. Bunları saklamıyorum senden. Bunları söylüyorum ama duyunca da benim başımdan aşağı kaynar sular dökülmedi. Çünkü hep bir strateji dahilinde aldım. Kaybını yönetemeyeceğim parayı içeri sokmadım. Nitekim de hala geleceğine inandığım için ben elimde tutuyorum. Ha, yeni ekleme yapacak mıyım diye sorarsan yapmayacağım. Bak her yerde şimdi Bitcoin'in geleceğinin parlak olabileceğine yönelik ipuçlarını görmeye de devam ediyoruz. Dünyanın en büyük yatırım şirketlerinden BlackRock'ın spot ETF ile başvurduğu söylense de aslında SEC dosyasından anladığımız üzere BlackRock işte ne yapıyor? ETF'ten biraz farklı olan Trust'a başvurdu. ETF ile benzer ama düzenleyiciler açısından teknik olarak farklı. Buradaki olay biraz daha Grayscale'in GBTC fonu gibi benim gördüğüm kadarıyla. Biraz daha önümüzdeki süreçlerde bu netleşecek ama BlackRock'ın bu trust'ı onaylanırsa GBTC ücretleri düşürmek zorunda kalabilir. Birçok Wall Street yatırım şirketi BlackRock'ın yaptığına benzer bir Bitcoin ürünüyle piyasaya girebilir. Burada hani çok büyük bir fon şirketinin, yatırım şirketinin Bitcoin pazarına girmesinden bahsediyoruz ki medyanın ilgisi de aynı şekilde Bitcoin'e kaymasına bu iş yol açar. Eğer bu iş kabul edilirse dolayısıyla yani bu da ne yapar? Bitcoin'in gelecek adaptasyonla fiyatı yükselmesini sağlayabilir. Parolamız neydi? Fiyat, adaptasyon. Her ikisi de birbirini besler. Evet, yani bunlar aslında uzun dönemli sonuçlar. Kısa vadede ise aslında Bitcoin'e gitmesi gereken parayı sen fondur, odur, budur, türevdir, carttır, curttur, ETF'tir, odur, budur dersen, buralara kaydırırsan bu Bitcoin'e zarar verir. Fakat hani artıları eksileri topladığımız zaman piyasayı şöyle bir değerlendirdiğimizde şu aşamada kesinlikle zarardan çok faydası olur diye düşünüyorum. Aynen devam. Evet, aslında BlackRock'ın bu Bitcoin fonu Bitcoin'in ne kadar doğru yolda olduğunu da gösteriyor bir yandan. Çünkü bugün Bitcoin fonu için SEC'ye başvuran BlackRock'ın CEO'su 2017'de ne diyor abi? Index of Money Laundering diyor Bitcoin için. Yani Bitcoin bir kara para aklama mekanizması diyor. Lan sen 2017'de bunu söylüyorsun. Şimdi geliyorsun bunu bir ürünleştiriyorsun. Yani aslında ben bir kara para aklama mekanizmasını ürün olarak ABD ekonomisine sunmak istiyorum da demiş oluyorsun bir yandan. Gerçekten Bitcoin değişmedi abi. Bitcoin 2008'den beri yolu sabit ama BlackRock çok değişti. Değişmesi gerekiyordu, değişti. Bu kötü olduğu için söylemiyorum. Yola geldi BlackRock. Aslında bu çok büyük bir olay. BlackRock'ı biz nereden hatırlıyoruz? En son mesela Stadl şirketiyle birlikte Luna ve UST'nin patlatılması olayında Fed'le birlikte hareket ettiğine yönelik iddialarda görmüştük. Eğer doğruysa şimdi de Fed'le birlikte de belki hareket ediyor olabilir ki BlackRock gerçekten sıradan bir yatırım şirketi değil bak. Ekranda görüyorsun, bugün Bitcoin fonu çıkarmak isteyen bu şirketin Amazon, Microsoft, Uber, CNN, Fox, Verizon, Facebook, Boeing, işte Netflix, PayPal, Walmart, Ford, Pfizer, Visa, AstraZeneca gibi artık ben saymaktan yoruldum. Bu şirketlerin de çok ciddi yatırımcısı, içeride paralarının olduğunu biliyoruz. Yani Bitcoin doğru yolda, enseyi karartma ama risk yönetiminde yap. Yani paldır küldür içeri de alma. Bunu söylüyorum. Şimdi genel piyasalara baktığımız zaman spot piyasa aşırı derecede aç. Neden? Aslında Bitcoin piyasası, kripto piyasası da böyle olması gerekiyordu. İşte SEC, MESEC olumsuz havalar, aynen FTX patlamasında yaşadığımız olayı burada da yaşıyoruz. Şimdi kankalar piyasa aç, neden? Çok belli. İşte Fed faizleri artık halletti. Resesyon falan yok. Yani bizim aslında uzun zamandır söylediğimiz şey, resesyon beklemiyoruz. Küresel değil artık, böyle bölgesel bankacılık kriziyle atlatıyor Amerika burayı. Şimdi stock market aç çünkü Fed faizleri hallediyor. İki tane daha yapabilir ama hani beklenti önceden satın alınıyor bu tarafta. Şimdi para nereden nereye akıyor diye baktığımız zaman işte DXY'den tabii dolardan çıkıyor. İşte altın, Bitcoin'de bir tık daha ama altında biraz daha var. İşte ve S&P 500'ü rally, yani orta şekerli yükseltiyor. Rally demeyelim ama kriptoda nötrde 47'lerde geziyoruz kripto piyasasında. Para nereden nereye bakıyorsun? Para nereden nereye akıyor? Şimdi USD ve yani Amerikan doları ve Euro'dan çok büyük para girişi yok. Eskiden buraları daha büyük görürdük. Bunun en büyük sebebi zaten olumsuz hava. SEC'den kaynaklı olumsuz hava. Evet, piyasalarda peki ayılarla boğaların savaşında neler var? Aslında ayılar, daha doğrusu boğalar 24.400 ve 24.000, daha doğrusu 23.900, 24.400 ve 23.900 bölgeleri de hayvan gibi bir setini çekmişler. Onun üstünde ama şu an ayılarda bak nasıl bastırıyor, görüyorsun değil mi? Bak 25.500 ve 600 bandında şu an ayılar hayvan gibi bastırıyor. Ekranda görüyorsun. Ha, bunu kırarsak çok büyük bir şey yok. Piyasa boşluğu var aslında. Hani ayıları burada kırarsa 25.800 26'lara bile rahat gidebilir Bitcoin. Böyle bir rotasyondan bahsediyoruz. Peki bu long ve shortlara baktığımız zaman biraz daha böyle bir yani mesela demin biraz daha shortlar hakimdi, biraz daha longlar hakim. Yani piyasa biraz daha yönünü bulmaya çalışıyor aslında.
Böyle bir durum var. Evet kankalar, yeni gelen dostlar kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmasınlar. Welcome on board. Devam ediyoruz. Şimdi peki son bir saatte XRP, Ethereum, Bitcoin, Matic işte biliyorsun Matic'te bir satış baskısı var. Yani fiyatı da bayağı düştü. Bu işte Make Cookie Met olayından kaynaklı. Yoksa Matic aslında benim beğendiğim işlerden bir tanesi. Nike'la falan anlaşması var biliyorsun. İşte BNB, Pepe, Sui, Solana, Ethereum, XRP. Buralarda bir düşüşler söz konusu. Evet. Şimdi şöyle bir peki zincire baktığımız zaman bak zincirde bir şey var. 26 Mayıs civarında aslında yani madenciler harekete gitmiş, satışları koymuşlar. Yani buradan şunu anlıyoruz. Madenciler harekette, madenciler atakta. Şimdi onun dışında bak kurumsallar satıyor abi. Kurumsallar sağlam satmışlar bu SEC olayında. Bayağı korkmuşlar anladığımız kadarıyla, sağlam satmışlar ve şu anda da satış bölgelerine devam ediyorlar. Satış koyuyorlar, bunu söyleyebiliriz. Panik bir çok aşırı panik yok ama birazcık bir panik, bir satış durumu da söz konusu. Peki evet kankalar, devam ediyoruz. Şeye bakalım. Balinaların cüzdan değişimine bakalım. Şimdi 10.000 Bitcoin ve üzerinde Bitcoin olan cüzdanlarda aslında büyük bir panik yok. Bu SEC olaylarından önce birazcık satış koymuşlar ama düz. 1, 1000 ve 10.000 Bitcoin'i tutan cüzdanlarda bir yükseliş var son günlerde. 100 ve 1000 adet Bitcoin tutan cüzdanlarda düşüş, 10 ve 100 Bitcoin tutanlarda yükseliş var. Genel olarak baktığımız zaman aslında bence yükseliş var. Yani balinalar biraz daha topluyorlar. Küçük yatırımcı çok az gördüğümüz kadar birazcık korkmuş gibi ama çok büyük bir şey yok. Yani genel olarak aslında böyle bir bu tabloya baktığımız zaman bence birazcık burada bir toplama var. Bitcoin'i toplamaları var. Evet. Zincir analizine baktığımız zaman orada neyimiz var? Şimdi kankalar 24.600 ve 24.600 de destek var. 23.900, 23.190 ve 22.300'lerde destek var. 26.200, 26.950 ve 27.700 ve 28.500 ve 29.324. Buralarda da dirençler var. Baktığın zaman şu iki tabloya baktığın zaman dirençler biraz daha baskın. Bunu görüyoruz. Peki CME'de baktığımız zaman şurada bir boşluktan bahsetmiştik. 27.000 dolar bölgelerinde bu boşlukta doldu. Burası okey oldu. Evet, şurada da bir boşluğumuz var biliyorsun. 29.000 hattı. Şimdi buranın da ben de olacağını düşünüyorum. Er ya da geç ama şu an planımız o değil. Bak burada da bir boşluk olmuş, 26 bölümü 26.400 ve orası da dolmuş. Peki şöyle bir devam edelim. Evet bak burada uzun vadeli plana kısa vadeli bakış yaptığımız zaman burada bir obo formasyonu, pardon ikili tepe formasyonu çizmiştik. Burada da bak görüyorsun 25.500 doları vermiştik. Bayağı eski tabii. Bak, ne zaman? 9 Mayıs. Bak sonrasında işte bu bölgelerde artık 25 Mayıs itibariyle bu bölgelere gelmeye başladı. Geçti bile. Yani bu aslında gecikmeli şekilde tuttu geldi diyebiliriz. Peki Şimdi Bitcoin'e gelelim. Evet. Asıl meseleye geliyoruz kankalar. Şimdi böyle bir hattımız var. Baskı baskı baskı. 50 günlük 200 günlük tepeden bastırıyor. Şu an bak şurada bir neyimiz var? Şurada bir direncimiz var aslında. Neresi? 26.000 dolar bölgesinde. 26.000 ve 26.100 dolar bölgesinde bir direncimiz var. Destek bölgesi de şu an 25.300 dolar bölgelerinde. Şimdi şurası bizim için nedir kanka? Çok iyi biliyorsun. Benim adını söylememe bile gerek yok aslında ama burası bizim için savaş bölgesi. Burada muhtemelen sert bir hareket yapacak Bitcoin. 25.300 tepede de neresi var? Finalde 26.000, tamam mı? Bu şu an bu savaş bölgesindeyiz. Ne zamana kadar? 22 Haziran. Yani 22 Haziran'da Türkiye faiz kararı da açıklanıyor. Aynı güne denk geliyor. En geç o zamana kadar buradan bir hareket yapabilir. Kripto yani Bitcoin buradan sert zıplayabilir. Destek 26.300, onun altına kırarsak 24.600'ler ama muhtemelen 25.000'de de bir psikolojik destek yapar ama teknik olarak baktığımızda 24.600'ler gündeme gelir burada. Şimdi direnç var tabii üstümüzde, bayağı direnç var abi. Bak yani burada yükseliş için ya genel piyasadan yani böyle SEC'dir bilmem ne BlackRock, buradan güzel bir rüzgar yakalamak lazım ki BlackRock'ta 25.000'e düşen Bitcoin'i 25.500'e yükseltti mesela. Bu boğada gelecek o abi 3.000 4.000 dolar Bitcoin üzerine koyar. Şu an öyle bir dünyada değiliz. Üzerimizde dirençler var ama kızmaya, üzülmeye, moral bozmaya asla katiyen gerek yok. Biz de bizim içine düşmemizi istedikleri durum da tam olarak bu. Bu yayınlar biraz da bunun için. O yüzden beğenir paylaşırsan destek olmuş olursun. Balinaların da şeyine artık çanağına çomak sokmuş olursun. Şimdi kankalar, burada finalde bizim direncimiz 26.600, tamam mı? Bunu kırarsak 26-27, ondan sonra 28.300'e kadar yolu var. Ama şu an bak neresi? 25.900, 26.000 ki 26.000'e iki tane var diyebiliriz. Arkasından 26.600, buralarda dirençler var. VT Cross 4 saatte al sinyali vermiş ama yani burada alı bence şöyle düşünmek lazım. 25.500'den 25.900 maksimum. Yani hani 26 bile, 26'yı kırması bile şu an zor. Dediğim gibi genel piyasadan bir güzel bir hareket, enerji, sinerji gelmedikçe bu zor. Günlük planda ne demiş? Sat sinyali vermiş ve bir saatlik, yani önümüzdeki birkaç saatte de sat sinyali vermiş. Durum bu kanka. Enseyi karartmaya gerek yok. Ethereum'da neyimiz var? Ethereum'da şöyle bir direncimiz, desteğimiz 1600, 1550, 1500, 1450 diye gidiyor. Dirençte 1700, 1750, 1800, 1850 diye 50 dolar böyle muntazam şekilde destekleri, dirençleri koyuyorlar abi. Şaşırdık mı? Hayır. Peki şimdi bak ne yapmış abi Ethereum? Bak şöyle bir simetrik üçgeni vermiştik zaten. Sert harekette düşüyor. Nereye düşüyor? Bizim Fibonacci çizdiğimiz yere düşüyor. Yani burada bir bayrak formasyonu yapıyor. Arkasından bayrak formasyonunda beklenildiği kadar da düşüşünü yapıyor. Şu an Ethereum'u ben beğenmedim abi. Bunu net söyleyeyim. Yani burada tekrar bir şey yapabilir. Yani 1650 dolar üzerine tutunması lazım ama bence birazcık güven alması için 1750 doların üzerine çıkması lazım. Şu an çok fazla beğenmedim. Kısa vade alsat yapılabilir ama Şu an 1650 ve biraz altında 1600 dolarda destekler var. VT Cross 4 saatte al vermiş, bir günlükte sat vermiş, bir saatlikten birkaç saatlik trade'de de sat vermiş. Dediğim gibi yani burada dikkatli olmak lazım. Evet kankalar, XRP'ye baktığın zaman XRP'de bir neyimiz var? Bak o da gelmiş gelmiş gelmiş, böyle gelmiş bak. Şimdi burada yani destek çizebiliriz. Şu an destekte yani bir 46 sentte, 46'da direnç var ve yani olduğu yerde ve 49.50'de var. Arkasından 51 ve 52 diye gidiyor. Yani burada artık bir yerden zıplamasını, zıplamış düşmüş, zıplamış düşmüş, zıplayıp artık düşmemesini bekleyeceğiz ama burada tekrar bir zıplayış yaparsa da burada güzel kısa vadeli bir para kazanma fırsatı da verebilir. Bunu söyleyelim. 4 saatte sat vermiş, bir günde sat vermiş, bir saatte de sat vermiş. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol, like tuşuna bas. Hoşça kal, bye bye.